Rabbimiz, senden güzel isimlerin ve ulvi sıfatların hürmetine bizi affetmeni, nefislerimizi dizginlemeni ve ruhumuzun emrine vermeni, işlerimizi kolaylaştırmanı ve insanlardan ve cinlerden bize düşmanlık besleyenleri bertaraf etmeni diliyoruz. Ey bütün mülk ve melekut, varlık ve varlık ötesi kabzayı tasarrufunda bulunan Malikül Mülk! Ey hayat sahibi hay! Ey varlığının asla bir başlangıcı olmayan kadim! Ey ölüm kendisi için katiyen söz konusu olmayan baki! İhtiyaçlarımızı gider. Bize lütfunla muamelede bulun. Başımızdaki bütün belaları def-ü ref eyle. Bizim yanımızda ol, bizi yardımsız bırakma. Dini ve dünyevi her türlü musibetten bu aciz bendelerini koru. Dünyayı en büyük derdimiz, tasamız ve kendisi için en fazla gayreti sarf ettiğimiz bir meta kılma. Kılma ki bizim en büyük işimiz senin rızanı kovalamak olsun. Bizi sevdiğin ve hoşnut olduğun amelleri işlemeye muvaffak kıl Rabbimiz. Ey her türlü tasayı, gam ve kederi uzaklaştırıp gideren, hevanın ve her zaman kötülüğü emredip duran nefsi emmarenin dar mahbeslerinde sıkışıp kalanlara kurtuluş yolları açan, her türlü eksiklik ve noksandan münezzeh Rabbimiz. Bizim endişe ve tasalarımızı da gider ve bizi senden uzaklaştıran bütün kayıtlardan azad eyle. Rabbimiz, senden bizi affetmeni, bize afiyet vermeni, bizi sıyanetin altına almanı, riayetinle gözetip kollamanı, inayetinle teyit buyurmanı ve bizlerden hoşnut olmanı diliyoruz. Ey kudreti ve merhameti sonsuz Rabbimiz! Nefislerimizin şerlerinden ve kötü amellerin içine düşmekten sana iltica ediyor, şeytanın ve ins cin bütün mahlukatın zararlarından sana sığınıyoruz. Eman dileniyoruz Rabbimiz. El eman, el eman. Ey kapısına varanları geri çevirmeyen Rabbimiz! Kendisiyle senin kapına gelindiğinde mutlaka icabet buyurduğun ve yine onunla anıldığın her zaman kullarına yardımcı olduğun Nam-ı Celil'in hürmetine istiyoruz.
Dualarımızı kabul buyur ve ümitlerimizi boşa çıkarma. Senden kusurlarımızı setretmeni, günahlarımızı yarlayıp bizi mağfiret buyurmanı, İhlasa erdirdiğin has kullarına bulunduğun gibi bize de lütufta bulunmanı, bize malın mülkün fayda vermediği o günde işimize yarayacak ve senin hoşlanmadığın kirli duygulardan arınmış bir kalbi selim, her zaman sadece doğruyu söyleyen nezih bir lisan ve bizi senin sevgine ve seni sevenlerin sevgisine yaklaştıracak makbul ameller nasip etmeni dileniyoruz. Rabbimiz, hoşnutluğunu, ufkumuzu bütünüyle kaplayan en büyük gaye ve cennetini de ebedi meskenimiz eyle. Ey kainatın her köşesinde kendisine ibadet edilen ve bütün varlığın hususi lisanlarla kendisini zikredip durduğu ulu zat! Meşguliyet sahamızı yalnızca sana hasrettiğimiz ibadetlerimizle doldur ve daima varlığını duyarak gönüllerimizi sana şükür hissiyle coştur. Coştur ki sadece ve sadece sana ibadet etmiş olalım ve yalnız senin huzurunda kullukta bulunalım. Ve bizi tevbe, evbe ve inabelerle sürekli senin kapına rücu eden bahtiyarlardan eyle. Ey yoksullara her zaman rahmet ve merhametiyle muamele eden! Ey yollara koyulmuşları rehbersiz bırakmayan! Ey şaşırmışların önüne ışıklar saçan, onlara aydın ufuklar gösteren ve ey korku içinde yaşayanlara emnü eman kaynağı olan! Bize merhamet buyur. Bizi sırat-ı müstakime irşad eyle ve dünyada rezil rüsva olmaktan, ahirette de azaba düçar kalmaktan muhafaza buyur. Rabbimiz, biz zayıf ve kusurlu kullar, nefislerimizi dizginlemekten aciz kaldık. Bizi nezdinden bahşedeceğin tam bir azmü ikdamla ve la havle ve la kuvvete illa billah, gerçek havl ve kuvvet sadece Allah'tandır hazinesinden lütfedeceğin kuvvetle destekle. Nefislerimizin kirlerinden, lekelerinden arındır ve günahlarla alude şu kullarını şekavete götüren yollara düşmekten muhafaza eyle. Bizi sürekli kötülüğü emreden nefislerimizin merhametsizliğine ve insi, cinni şeytanların acımasızlığına terk etme. İlahi güç ve sıyanetinle teyit edip masivaya el açmaktan müstağni kıl. İşlediğimiz kötü amellerden ve kendi dar anlayışımız yüzünden teferruata dair hususları da sayıp dökerek mübalağa ettiğimiz isteklerimizden dolayı rahmetinden mahrum eyleme.
Ey ilmine ve rahmetine hudud olmayan yüce Rabbimiz! İlminin ve rahmetinin vüs'ati ölçüsünde bize de şefkat ve merhametinle muamelede bulun. Bize rızık olarak bahşettiğin nimetleri hakkımızda bereketli eyle. Bizi senden başka herkes ve her şeyden müstağni kıl. Kıl ki senden başka hiçbir şeye muhtaç olmayalım. Bize engin lütuflarınla lütufta bulun ve elbiselerin en güzeli olan takva elbisesini giydir. Bizi zühdle, dünyevi hazları terk edip cismani meyillere karşı koymakla ve vera ile bütün şüpheli hususlara karşı kapanmakla zinetlendir. Bizi her hal ve davranışlarımızda gıllu gıştan uzak, dupduru ve sana karşı ubudiyetimizde kemal noktasını ihraz edebilmiş kullarından eyle. Rabbimiz, senden muhlis, ihlasa ermiş ve muhlas, ihlasa erdirilmiş kullarını teyit buyurduğun gibi, biz aciz ve muhtaç kullarını da yapıp ortaya koymaya çalıştığımız amellerimizde ihlaslı kılarak teyit buyurmanı diliyoruz. Rabbim, celal-i vechine layık şekilde bütün hamdler sana ve lütufta bulunduğun her türlü nimetlerden dolayı şükür de yine sanadır. Senden benim ve kadın erkek kardeşlerimin, arkadaşlarımın üzerimize zahir batın nimetlerini sağanak sağanak yağdırmanı dileniyorum. Allah'ım, bizlere her türlü endişe ve tasa karşısında Ferec ve Mahrec yollarını göster. Sürekli kötülüğü emredip duran nefislerimizin dar kafeslerinden ve hevalarımızın öldüren ağlarından bizi halas eyle. Biz çaresiz kullarını, bize düşmanlık besleyip duran kimselerin tuzak ve komplolarından muhafaza buyur. Bizleri dünyanın her türlü cevrü cefasından, rezil rüsva bir duruma düşürmesinden ve ahiret azabından koru. Bizi ve hayatını ilahi kelimetullah'a adamış bütün hizmet erlerini hoşnutluğunla şereflendir. Yüce Rabbimiz, dünyada insi ve cinni şeytanların ve fasılasız kötülüğü emredip duran nefsi emmarenin şerrinden, ahirette de rezil rüsva olup umduklarımıza nail olamamaktan sana iltica ediyoruz. Senden zatın, güzel isimlerin ve ulvi sıfatların hakkı için ve Efendimiz Muhammed Mustafa hürmetine bize dünyada ve ukbada rahmetinle muamele etmeni ve teveccühünü üzerimizden hiç eksik etmemeni dileniyoruz.
Dinimizi tas tamam yaşamayı, yaşamaya çalışmayı bize nasip et. Dünyada ve ahirette biz muhtaç kullarına bahşedeceğin nimetlerini tamamla. Nezdinden göndereceğin engin bir hikmet, faydalı bir ilim ve makbul amellerle bizleri serfiraz eyle. Ey merhameti nihayetsiz Rabbimiz! Enginlerden daha engin rahmetin, karşı konulmaz ve önünde durulmaz kudretin hakkı için biz naçar kullarına her türlü endişe, keder, bela, musibet ve zorluk karşısında çıkış yolları ve iç ferahlığı lütfet. Bizleri salih kullarının bulunduğu halkaya dahil eyle. Bütün insi ve cinni şeytanlara, haddini aşan zalimlere, despotlara ve kalbi hasede kilitlenmişlere karşı şu aczu fakr içindeki kullarını koruyup kolla. Bizi yakınlığına kabul buyur ve sıyanetinle taltif et. Bunları senden dileniyoruz. Çünkü her şeyin perçemini tutan ve eşya üzerinde tasarruf hakkını kudret elinde bulunduran sadece sensin. Rabbimiz, içimizden yükselen şu nida, mahzun ve münkesir kalplerin nidasıdır. O nidaya icabet edecek yegane zat da sensin. Ey ellerini açtığında darda kalmışların duasına icabet eden! Kusurlarla alude olsak da, gaflet denilen illetten bir türlü kurtulamasak da, işte yine sana el açtık. Vaad-i ilahini gerçekleştir ve dualarımıza icabet buyur. Bizi dalalete saplananların ve gazabına uğramışların mahrumiyetine duçar kılma. Sen bizim Mevlamızsın. Teveccühünle bizleri serfiraz kılacağını ümid ediyor ve kereminle muamelede bulunacağını umuyoruz. Ey rahmet dalgalarıyla kainatı kuşatan ve ey mağfiretine had hudud olmayan! Rabbimiz, dualarımızı kabul buyur. Acizliğimize, zayıflığımıza, düşmüşlüğümüze ve muhtaç oluşumuza merhametinle mukabelede bulun. Aşılmaz gibi görünen zorlukları bizim için kolaylaştır. Gaye-i hayallerimize hakikat urbası giydir ve bizi dünyada ve ahirette utanılacak durumlara düşmekten muhafaza eyle. Rabbimiz, kalplerimizi ve bütün kullarının kalplerini imana, İslam'a ve Kur'an yolunda hizmete tevcih buyur. Sineleri bize karşı düşmanlıkla köpürüp duranlara karşı yardımcımız ol ve bizi sevip hoşnut olduğun amelleri işlemeye muvaffak kıl. Bütün bunları senden, yine senin güzel isimlerinin hakkı için ve Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa hürmetine dileniyoruz Rabbimiz.
Rabbimiz, ümmeti Muhammed'in başında dönüp duran kara bulutları kaldır. İçinde bulunduğumuz elim durumdan bizi halas eyle. Şu aciz kullarını gam, keder, zillet, tembellik, çaresizlik ve yes musibetlerinden muhafaza buyur. Rabbimiz, bizi zahir batın nimetlerinle donat. Kurbiyetin kahramanı salih kullarını o payeyle şereflendirdiğin gibi, bizi de dünya ve ukba hayatında mes'ud eyle. Dünyada sevip hoşnut olmadığın işlerden, ahirette de azabına ve ikabına maruz kalmaktan bizleri uzak kıl. Ebedi hayatın gerçek yurdu olan cennetine al. Cemalini müşahedeyle lütuflandır ve sana muhatap olma payesiyle şereflendir. Rabbimiz, tevfikinle bizi sevip razı olduğun güzellikleri işlemeye muvaffak kıl. Düşüp düşüp kalkan bu mücrim kullarını günah bataklığında boğulmaktan sıyanet buyur. Buyur da senin payeler üstü dostluğuna erelim. Nimetlerini de üzerimize sağanak sağanak yağdır. Rahmeti her zaman gazabının önünde yüce Rabbimiz. Biz aciz kullarını erişilemez ve asla nüfuz edilemez hıfzınla muhafazan altına al. Bizi koruyup kolla, kolla ki senin kapı kullarını hiçbir zaman zayi etmeyeceğin hakkındaki kanaatimiz tamdır. Ey merhameti sonsuz yüce Rab! Sen bizi altından kalkamayacağımız işlerle mükellef tutma. Her zaman bizimle ol ve hiçbir zaman bizi yalnız bırakma. Dualarımıza icabet buyur. Ümitlerimizi boşa çıkarma. Sana rücu yollarını kolaylaştır ve tevbelerimizi kabul buyur. Bizi kapından haybet ve hüsrana uğrayan bir kısım zavallılar olarak geri çevirme Rabbimiz. Merhameti sonsuz biricik Rabbimiz, sıkıntılarımızı izale buyur ve bizi içinde bulunduğumuz gamdan, kederden kurtar. En yakın bir zamanda biz aciz kullarına nezdinden bir ferec ve mahreç, çıkış yolu ve ferahlık nasip eyle. Bu mücrim bendelerini nefislerimizin, insi ve cinni şeytanların ilka etmeye çalıştıkları vesveselerden, şehvet ateşinden, gaflet zilletinden uzak tut. Rahmetinle muamele buyur da bizi günahlardan koruyacak elbiselerle donat. Bize mehafet ve mehabet duygularıyla beraber müşahede imkanı lütfet. Kulaklarımıza ve gözlerimize de hakkı görmeyi ve hakikati duymayı müyesser kıl.
Allah'ım, bizi cehalet vadilerinin dar ve boğucu atmosferine de terk etme. Ey inayetleri sonsuz Rabbimiz! Ey yegane koruyucumuz! Bizi her zaman koruyup kollamanı ve sıyanet etmeni dileniyoruz. Sen bütün mahlukatını lütuflarınla sevindiren, özellikle de iyilik duygusuna kilitlenmiş kullarını gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve insan tasavvurunu aşan nice hususi iltifat ve hususi payelerle şereflendiren sonsuz lütuf sahibisin. Ey sevdiği kullarını hiç yalnız bırakmayan Mevlamız! Sen bizim için lütufkar namına layık yegane zatsın. Biz muhtaç kullarını riayet ve inayetinle insi ve cinni şeytanların asla ulaşamayacağı sıyanet kalene al. Etrafımızı muhafaza surlarınla kuşat. Düşmanlıkla oturup kalkan kötü niyetli kimselerin şerlerinden bizi muhafaza buyur. Ey koruyup gözetenlerin en güzeli, ey celal ve ikram sahibi Rabbimiz!